Keşke şu çiçek olmasaydı.
O çiçek.
Ben turuncuyu çok yakıştıramadım bu masaya.
O çiçek.
Hı. Çamaşır makinelerinin üzerine koyduğumuz çiçeklere benzemiş.
Sen kaktüsü karıştırma.
Çağla sen o topuklarla nasıl bize şey yapacaksın? Anam ayağın döner möner de ayağın kırılır.
Allah korusun.
Ben 29 yaşındayım.
Ha?
Ya 70 yaşında bir insan beni niye kendisiyle yarıştırır?
Biraz daha çıkar kızım, yatağımla gelseydin buraya.
Hayır.
Benim nerem 70 yaşında? Herhalde kendi annesine benzetti beni. Küçücük.
Bence benimki çok büyük değil, değil mi?
Evet seninki de küçük, ha onunki büyük.
Çok büyük değil.
Bana torpil mi var?
Ben ne bileyim ona soracaksın.
Sana torpil dedim ya. Ben buna nasıl bir yorum yapayım Allah aşkına ya?
Ya zaten sizin...
Ne benim ağzıma hitap ediyor, ne tadıma hitap ediyor.
Evet etmiyor, farkındayım.
Amerikan salatası desem değil, Rus salatası desem değil. Bir kere ben dört gözle baktım halde benim gözümü hep bozdu ya.
Emek istiyor bura.
Ben ne yaptım?
Aşamalı.
Arkada oryantal mi oynadım?
Vallahi oynasaydın keşke bunu da yapmasaydın.
Siz bizi mi yakıştırıyorsunuz?
Ben burada 2 gündür sizi gözlüyorum ve inan ki bunu ben sizdim.
Evet.
Ama oğlum kurban olayım sen onun botoksuna yetişemezsin.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın TV8'de.